Merhabalar, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu İHS üzerinden DNS değişikliği nasıl yapılır konusu. ihs.com.tr adresine girdikten sonra sağ üst taraftaki kullanıcı girişi butonuna tıklıyoruz. E-posta adresimizi ve şifremizi yazıp giriş butonuna basıyoruz. İHS panelinin sayfası bu şekilde. Ya kısa yollardan alan adlarım kısmına ya da buradaki alan adı başlığı altındaki alan adlarım kısmına tıklıyoruz. Burada alan adlarımız listeleniyor. En baştaki alan adının karşısında yönet butonu var. Buraya tıklıyoruz. Yani siz hangi alan adıyla hangi domain adresiyle yapacaksanız onun karşısındaki yönet butonuna basıyorsunuz. Tıklayalım. Gelen sayfa burası. Buradan da alt kısımda name server değiştir seçeneği var. Buraya tıklıyoruz. Ne diyor? Alan adı kilidiniz aktif durumdadır. Bu bölümdeki işlemleriniz için kilidi kaldırmanız gerekir. Kilidi kaldırmak için tıklayın. Tıklayalım. Gelen sayfamız bu şekilde. Bakınız 5 tane kısım var. Biz iki kısmı, zaten burada da 2 tane kısım var. 1 ve 2. Genelde zaten 2 tane kullanılır. Değiştireceğimiz bilgiler şuraya ve şuraya. ns1.etecommerce.com, ns2.etecommerce.com bilgilerimizi yazdık. Devam butonuna basıyoruz. İşlemimiz bu kadar. İHS üzerinde DNS değişikliğini bu şekilde yapıyoruz. ns1.etecommerce ve ns2.etecommerce DNS adreslerini vererek artık web sitemizin Ete Commerce ile yönlendirmesini sağlamış olduk. Video içeriğini böylece sonlandırıyorum. Bir sonraki içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim. Hoşçakalın.